Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk defa MİNECRAFTLE oynayacağız. Ben de ilk defa oynayacağım. Bilmiyorum, hiç oynamadım. Gördüğüm üzere craftları tahmin etmeye çalışacağız. Hiçbir ipucu olmadan. Bu arada hastayım biraz. Bir like'ınızı alırım. Neyse, hadi başlayalım. İlk olarak yatak yapmak istiyorum arkadaşlar. Bağlantısı var mıdır? Ay. Oo. Bir çubuk deneyelim. Okey, çubuk oldu. Çözüm sopa kazandın. 2 tahmin hakkı vardı. İyi. Oo. Sesler aynı Minecraft şey. Oo. Minecraft'ın aynısını yapmışlar. Bunu Mojang mı yaptı bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi ne yapsak? Crafting table yapmayı deneyeceğim. Abo, abo, abo. Şu şekilde. Çubuk mu gene? Değil. Bu şekilde. Bu arada bu sarı olanlar neyi ifade ediyor bilmiyorum arkadaşlar. Yani daha önce MİNECRAFT'la oynayanlar yazsın. Şu an Google'dan oynuyorum bu arada. <laughs> MİNECRAFTLE WORLDLE diye bir şey işte. Yazın Google'da oynayın. Neyse şimdi ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Şu şekilde. Aa! Nalbant masası yapılır. Nalbant masası yapabilirim galiba. Bakalım. Abi hayır ya. Kapı. Ne? Lan? Ne yapacağım? Ne olabilir? Abi yok ki bir şey. Sandık. Ciddi misin ya? Tamam, bu şekilde. Bu şekilde gösteriyor. Bir dakika. Of. Oyun aynı Minecraft'tan duruyor. Minecraft sadece envanter menüsü. Abi craftları o kadar bilmiyorum ki. Ne olabilir? Yani aklıma gelen hiçbir şey yok şu an. Bu görüntüden. Ha, bu ne lan? Pardon. Şey.
Ne olabilir? Ne olabilir? Ne olabilir? Elmas olur mu? Yok yok, elmaslarda hiç istemediğim bir görüntü yaptım. Olmaz olmaz olmaz. Şimdi bunu atalım bir. Ne olabilir ya? Lan? Böyle bir şey var mı lan Minecraft'ta? Tuzak kapısı. Çığlık atacağım, olmuyor ha. Abi ne olabilir? Odaları kullanmış şu şekilde. Lan. Ne olabilir ki? Yün deneyeyim bir. Hayır hayır hayır. Yani olabilecek hiçbir şey yok. Bilmiyorum da. İşim tahtalarla şu an. Bu tahta çok yararlı bir şey. Abi bu şekilde yapılan bir craft vardı galiba. Bu ne oğlum ya? Neyse. Oğlum. Lan. Tadilat var anasını. Ne olabilir? Yani kaç tahmin hakkım var bilmiyorum. 1 oldu, 2 oldu, 3 oldu, 4, 5, 6, bu da 7. Yani 10 falan var artık. Tahmin 1 de 10. Redstone meşalesi koyalım. 10. <laughs> Ne olabilir? Abi. Ya. Yeter artık. Yeter. Şaka şaka. Yeter.
Ne olabilir? Bot? Abi ne olabilir? Ne olabilir? Yok. Yok ki Minecraft'ta böyle bir craft yok. Varsa da ben bilmiyorum. Yani telefondan çekip mi ChatGPT'ye sorsam ne yapsam? Tövbe estağfurullah. Düşünüyorum. Ay. Zormuş oğlum. Abi bu arada arkadaşlar pes etmek istediğimizde rastgeleye basabiliyoruz. Yeni bir şey açılıyor. Abi ben pes edeceğim ya. Yeter. Ocakla başlayalım. Ocak yok. Yatak yapalım. Yatak. Yataş yatak. Bambim var benim. <laughs> Bir elmas kask yapacağım. Elmas setin tamamını yapacağım, çalışacağım. Yapmayı deneyeceğim. Lan. Abi. Yeter ya. Ne olabilir ki? Yani güzel bir şey düşünsem olacak. Elmas balta. Yok. Crafting table yapacağım. Öncelikle yok. Sandık. Sandık olsa zaten olurdu ki. Yok bu olmaz. Boşuna tahmin harcamayalım. Redstone Blue. Abartma. Yok. Ne olacak? Ne? 8 dakika. Lan bir dakika. Yok artık ya. Ne? Abi ne? Altın miğfer. Tüm madenleri denedim. Elmas seti denedim. Bir altın miğferi mi de bilemedim. Yuh. Tövbe. Tamam. Yatak yapalım. Bambim var benim. Okey. Aa, nedir benim bu yatak sevdam?
Şey olur mu? Bu. Aa! Yeter. En güzel kızlar bende var. En kalitelisi de bende var. Bende var. Bende var. Özeniyorlar ama çözemezler. Onlar dertleri çözemezler. Beşiktaş'ta hep Yunuslar. Altından fake yediğimiz için sırf altın yapacağım bu arada. Altından fake yedik az önce. Talihsizlik yaşandı. Kaybettik. Ah! Ya. Elmas çapa en önemli eşya. <gasps> Okay bro. Okay bro. Okay bro. Okay bro. Şunu at. Merdiven nasıl yapılıyordu? Onu bilmiyorum. Merdiven nasıl yapılıyor bilmiyorum. Abi merdiven nasıl yapılıyordu? Lan bir dakika. Bu nasıl bir şey? Merdiven nasıl yapılıyor? Abi onu unuttum. Merdiven deneyeceğim. Nasıl yapılıyordu ki? Bilmiyorum. Yok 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 yok. Yüksek kontrast ne lan? Boş ver. Boş ver. Oh. Tamam. Gir. Aha. He he he. Pardon. Neyse boş ver. Bulamadım zaten. Şey yapalım. Turuncu ne ifade ediyordu kanka benim? Abi yüksek kontrastan bastığım için. What the fuck? What? Yes! Kolaydı, kolaydı. Kaldırımlı levha ne lan? Arnavut kaldırımlı levha ne oğlum? Türkçe çevirmenler Bedra benzemiş. Yatak olmadı. Bir elmas pantol yapalım. Şey yapalım. Res o. Abi.
Aa, şey yapayım. Bir de. Bir beyefendi gider misin? O tersti. Heh. Ne olabilir? Altın panto. Abi hayır. Gelmeseydi keşke. Gelmeseydi dedim, çok kolaydı. Hafif ağırlıklı basınç plakası. Ocakla başlayalım. Ne gelebilir? Abi. Tamam, burası böyle, burası böyle. <clears throat> Ne gelebilir? Gitti beyin gitti. <laughs> Bu ne lan? <laughs> Abi rastgele. Rastgele. Hadi rastgele. <laughs> Ocak olmadı. Yatak. Dokunma içinde yapılır var. Yaptım ben hemen kendime. Ne olabilir ki? Aa! Ya gel artık ne olabilirse artık. Gel artık ne olabilirse artık. Çok anlamlı bir cümleydi, mükemmel. Hadi bundan da pantolon yapalım. Bot dışlansın. Bana oğlum redstone set ekleselermiş. Yapacaktım. Crafting table. Lan sıfır tahmin anasını. What?
Yaptım menemeni kendime. Abi ne gelebilir? Ne gelebilir? Kömür bloğu. Oğlum renge bak lan. Birazcık bloklardan deneyelim. Hayır. Ya. Hayır. Bu son tur. Ay bir dakika. Bu son tur arkadaşlar. O. Bugün birazcık stresli. <laughs> Bugün zaten öğleden sonra okula gitmedim. Oy. Yaptım menemene kendime. Ocak denememişim. Denerim. Olmadı. <laughs> Ne beklenirdi ki? Şunu yapalım. Redstone tekrarlayıcı nereden aklıma gelebilirdi onu bilmiyorum artık. Nereden aklıma gelebilirdi? Kömür bloğu da yapalım. Renge bak renge. Çok siyah bir rengi var. Aynen kanka çok anlamlı bir şey oldu. Kuvars bloğu. Ne? Lan kuvars bloğu. Nasıl lan? What? Oğlum kuvars bloğu diye bir şey mi vardı anasını satayım oyunda? Boşver. Tutmayın küçük enişteyi. Sal verin gitsin. What? Abi! Ciddi misin? What the heck? Bu son hadi bu son bu son bu son söz bu son bu son. Bu son. Çok sinir oldum şu an. What the heck? At zırhı deri deneyelim o zaman artık. Deri deneyelim ha. Madem fake attı deri deneyeceğim ben de. Elmas yok mu? Tamam. Kömürde hiçbir şey yapılmıyor ki zaten. Altın deneyelim.
Arkadaşlar bu arada Minecraft Java'dan video atmamı isteyenler kanalıma abone olup like atsın. Java'da survival videosu çekelim. Ama tekim ya. Aga be. Aga be. Crafting table denemedim. Crafting table denemedim. Deneyelim. Olmadı. Şanssızlık. Kara gece. Zihin yok ya. Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen. Bir dakika, bunu yaptım mı? Yapmamışım. Denemekten zarar gelmez. Ya abicim, bu benim aklıma nereden gelebilir? Cam şişe o kadar şey denedim. Minecraft eşyaların hepsini denedim. Bu benim aklıma nereden gelsin lan? La bari daha anlamlı bir şey yapaydın anasını. Bari deri bir şey yapsaydım. Bu ne oğlum? Neyse. Evet. Maalesef. Nasıl oynanır? 10 tahmin hakkınız var. Tahmin yanlışsa geri bildirim sağlamak için ızgaranın bir kısmını eklenebilir. Eğer kare gri kalıyorsa buraya koymalı yok demektir. Vananara. Turuncu bu malzemelerin ızgara mı lan bu? Tövbe işte. Ben ona envanter karesi diyorum. Çok saçma değil mi? Önce kare bu malzemenin ızgara. Oğlum biliyorum zaten oynamayı, ne gerek var şüpheli. Günlük. Gerek yok anasını satayım. Neyse. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Umuyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Oha oldu anasını.